Şizofrenin Günlüğü. on Mart bin dokuz yüz doksan iki. Erken uyandım. Pencerenin arkasındaki sis bana bakıyor gibiydi. Dışarısı sessiz görünse de, komşuların ayak sesleri, arabaların uğultusu, bir kuşun kanadı, hepsi benim kulaklarımda farklı yankılanıyor. Bazen her şey olduğundan yüksek, sanki dünya bana özel bir konser veriyor. Odam yine dağınık ama dün gece duvarlar fısıldadı. Başta rüzgar dedim, sonra isimler duydum. Fısıltılar bana bir şey söylemek ister gibiydi. Ne olduğunu bilmiyorum. Aynanın karşısına geçip soruyorum. Bugün ne göreceğim? Gülüyorum bazen kendi kendime. Siz göremezsiniz, duyamazsınız. Sokakta yürürken insanlar bakışlarıyla konuşuyor gibi. Bir kadın marketten çıkarken bana baktı. Gülümsemek istedim ama yüzüm dondu. Belki bana bakmıyordu. Evime döndüğümde duvarın bir köşesi daha karanlık görünüyordu. Gölgeler hafifçe kayıyordu. Biliyorum, sadece benim gözümde öyle. Başkası görse sıradan bir köşe der. Kahvemi içip defterimi açıyorum. Yazmak iyi geliyor. Kelimeler seslerle gölgeler arasında bir köprü. Bugün gördüklerim gerçek mi? Cevap, bilmiyorum. Ama bir şeyler doğru. Mutlaka bir şeyler var. Dışarıdan yine bir fısıltı. Duvar mı, akıl mı? Belki ikisi. Beni izliyorlar diyorum ve gülümsüyorum. Garip bir direnç bu. Ben hala buradayım. Kendi dünyamın sahibiyim. Siz bunu hissedemezsiniz. Ama ben yaşıyorum her gün yeniden. on altı Nisan bin dokuz yüz doksan iki. Bugün sabah erkenden uyandım. Dışarısı gri ve sessiz ama yine de bir hareketlilik hissi vardı. Rüzgarın sesi, kuşların cıvıltısı, uzaktaki bir kapı gıcırtısı. Hepsi benim için farklı bir melodiydi. Ama bugün farklıydı. Doktorun dediği kelime hala kulaklarımda çınlıyor. Şizofreni. Artık isim koyabiliyorum ama kontrol hala bende değil. yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz doksan iki. Öğle saatlerinde markete gitmeye karar verdim. Dışarı çıkarken sinsinin varlığını hissettim. Plan yapıyordu. Sert, omuzlarımı sıkıyor, suçluluk yüklüyordu. Kötümserse arkadan bakıyor, felaketleri fısıldıyordu. Her şey kötü bitecek, biliyorsun.
Marketin kapısını açtığımda insanlar normal görünüyorlardı. Kasiyer bana baktı, bir kadın sıradaki raftan ürün seçerken hafifçe fısıldadı. Çocuklar arka koridorda dolanıyordu. Gözlerimle onları izledim. Kalbim hızlandı. Sinsi fısıldadı. Dikkat et, plan hazır. Tek bir hata her şeyi bitirir. Ama ben sadece bakıyordum. Rafların arasında yürürken ayağım bir kutuya takıldı ve neredeyse düşecektim. O an tüm zihin kaosu patladı. Sert bağırdı. Görüyorsun değil mi? Her şey senin hatan. Kötümser ise sessizdi ama gözlerimden okunan korkuyu biliyordu. Şimdi işte felaket başladı. Bir anlık boşlukta marketin ışıkları bana tuhaf geldi. Ürünler sanki yer değiştiriyordu. Raflar eğiliyor, kasiyerler ve müşteriler benim etrafımda dans ediyor gibi. Sinsi onları yönlendiriyordu. Her hareketim, her nefesim onun planının parçasıydı. Nihayet kasaya vardım. Kartımı çıkardım ama titreyen ellerimle bankamatik gibi bir cihaza dokunuyordum. Sert'in yargısı havada uçuştu. Dikkat et. Her adımın yanlış. Kötümser arkamdan fısıldadı. Bir şeyler kaybolacak ve sen bile fark etmeyeceksin. Kasiyer bana bakıp gülümsedi. Ama ben anlamadım. Bu gülüş gerçek miydi yoksa sinsinin planının bir parçası mıydı? Kalbim sıkıştı, terledim. Fişi aldım, hızlıca marketten çıktım. Dışarıda rüzgar yüzüme çarptı ve bir nebze rahatladım. Ama sinsi hala içimdeydi, plan yapıyordu. on sekiz Aralık bin dokuz yüz doksan iki. Gece yatağa uzandım. Sessizlik, cama üçü hala içimdeydi. Sinsi plan yapıyor, sert suçluyor, kötümser felaket fısıldıyordu. Gözlerimi kapattım ama karanlıkta her biri daha canlı görünüyordu. Birden ayak sesleri geldi. Aslında yoktu, sadece kafamın içinde. Gözlerimi açtım, duvarlar eğiliyor, gölgeler hareket ediyordu. Sinsi ellerini kaldırdı, beni bir şeye zorlayacak gibi. Sert gözlerini dikti, her hareketimi yargılıyordu. Kötümser arka planda bekliyordu. Bir adım at. Hepsi sana zarar verecek. Kafam karıştı. Hangisi gerçek, hangisi hayal, hangisi ben, hangisi onlar? Nefesim kesildi, terledim, kalbim çarpıyordu. Ama bir yandan defterim vardı. Yazmak bana güç veriyordu.
yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz doksan iki. Her gün böyle geçiyor. Market, ev, sokak. Her adımda sinsinin planları, sertin eleştirileri ve kötümserin felaket fısıltıları. Hepsi gerçek gibi, hepsi yok. Ama hissediyorum. Ve hissediyorum ki siz bunu asla tam olarak anlayamazsınız. Ama yazıyorum. Çünkü defterim, içimdeki kaosun tek sığınağı. Onlarla başa çıkmanın tek yolu bu. Nefes alıyorum, kalbim hala atıyor. Sinsi, sert, kötümser. Hepsi benim ama hepsi ayrı. Ve işte böyle devam ediyor. Henüz bitmedi ama ben hala hayattayım. Henüz. bir Şubat bin dokuz yüz doksan üç. Sinsi köşede oturuyordu, plan yapıyordu gibi görünüyor. Ama gülümsedim ve bir adım attım. Eskiden tek bir bakışı bile beni felaketin ortasına sürüklüyordu. Şimdi sadece izliyorum. Planlarını görüyorum ama artık onları takip etmek zorunda değilim. Sert yanımda duruyor, kollarını bağlamış, yine suçluluk yüklüyor gibi. Ama ben başımı dik tutuyorum. Evet, bazen hatalar yapıyorum dedim kendi kendime. Ama bunlar benim sınırlarım. Kabulleniyorum. Suçluluk hissi hala var. Ama artık kontrolümü kaybetmiyorum. Kötümser ise duvarın arkasında sessizce bekliyor. Bazen fısıldıyor, her şey kötü olacak. Ama gülümsedim. Sessizce. Hayır, bugün farklı. Felaketleri dinlemiyorum. O an fark ettim ki onun varlığı hala orada ama artık bir tehdit değil. Sadece bir ses, bir gölge ve ben onunla barış içinde yaşayabiliyorum. beş Mayıs bin dokuz yüz doksan üç. Gece yatağa uzandım. Pencerenin önünden hafif bir rüzgar geçiyordu, yapraklar sallanıyordu. Sinsi, sert ve kötümser hala odada. Ama artık üzerimde güçleri yok. Onlar sadece birer gölge, sadece birer ses. Onların varlığını kabul ettim ama kontrolü kaybetmiyorum. Kalbim yavaşlıyor, nefesim derinleşiyor. Yazıyorum. Ve ilk kez gerçekten huzurluyum. Onlarla birlikte yaşayabilirim. Onlar hala var ama ben artık korkmuyorum. Kabullenme içimde bir hafiflik yaratıyor.
sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan üç. Bugün küçük bir zafer günü. Üçü hala orada ama artık üzerimde hükmetmiyorlar. Sinsinin planlarını sadece izliyorum. Sert'in eleştirilerini gözlemliyorum. Kötümserin felaketlerini duyuyorum. Ama kalbim artık sıkışmıyor. Gözlerimi kapatırken içimde bir huzur hissettim. Sanki ilk kez kendi sınırlarımı kabul edebiliyorum. Kendi sınırlarımda yaşayabiliyorum. Her gün böyle olmayacak belki. Ama bugün, bugün her şey farklı ve işte bu yüzden yazıyorum. Siz dinliyorsanız bilin ki, kabullenmek en zor ama en huzurlu adımdır. Üç karakter hala var ama artık ben onların kölesi değilim. Ben hala buradayım. Nefes alıyorum, kalbim hala atıyor. Ve bu benim küçük zaferim.